A Milli Erkek Hentbol takımımız 2024 Avrupa Hentbol Şampiyonası 1. eleme turunda Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle eşleşti. Ay Yıldızlı ekip eşleşmenin ilk maçında İstanbul Haldun Alagaş Spor Salonu'nda Güney Kıbrıs Rum kesimini konuk etti. Milli takım iyi başladığı mücadelenin ilk 10 dakikasını 7-1 önde geçti. Ay Yıldızlar ilerleyen dakikalarda farkı koruyamasa da ilk yarıyı 17-14 önde kapadı. Karşılıklı gollere sahne olan ikinci yarının son 10 dakikasında farkı açan milli takımımız mücadeleden 35-28 galip ayrıldı. Ay Yıldızlı ekip deplasmanda oynayacağı ikinci maç öncesi 7 sayılık avantaj yakaladı. Milli takımda Samet Kamberoğlu 8 golle öne çıkan isim oldu. Güney Kıbrıs Rum kesiminde ise Christos Argyro 11 golle takımının ve maçın en golcü oyuncusu oldu.
Bence iyi bir galibiyet aldık. 7 farklı galibiyet ama bunun ikinci maçı var. Bu bizim için bitmiş bir maç. Galibiyet gelmek, galip olmak mutluluk verici. Önemli olan ikinci maçı da alıp gruplara kalabilmek.
Görev sürenizde hentbolda neleri değiştirmek istiyorsunuz? Ülkemizdeki hentbolun gelişimi hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hentbolün Türkiye'deki algısını değiştirmek istiyoruz. Dünyada ve Avrupa'da çok üst seviyede oynanan hentbolün Türkiye'de bu seviyelerde oynanmasını istediğimizi, arzuladığımızı, hedeflediğimizi herkese göstermek istiyoruz. Burada en önemli konu seyircilerle iç içe olmak istiyoruz. Ve her zaman söylüyorum, hentbolü sokağa indireceğiz. İnsanlarımızın kalbine dokunacağız. Hentbol tekrar en sevilen branşlardan biri haline gelecek. Milli takımı kutluyorum. Ev sahipliği için de Ümraniye'ye teşekkürler ediyorum.
İyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Kötü bir gidişatımız vardı. Gerçekten çok sakatımız vardı. Dönem dönem çok eksik kaldık. İyi oyuncularımızdan faydalanamadık. Bu aslında bir taze kan oldu bizim için. Milli bayrak altında her maç, yani platform fark etmez. Her zaman çok ama çok önemlidir. İnşallah 3 gün sonra da kazanıp yurda döneceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten bizim adımıza kritik bir maçtı. Zorluk derecesi yüksek bir maçtı. Uzun zamandır milli takımımızda oynayan oyuncularımızın dışında bir oyuncu grubuyla bugün oynamak zorunda kaldık. 12 tane sakat oyuncumuz var milli takımlarda yer alan. Onların yerine gelen oyuncularımız ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Yani ikinci maçta çok daha iyi oynayacağımızı, rakibimizi tanıdık, daha iyi oynayacağımızı, daha farklı bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum.
A Milli Erkek Hentbol takımı 2024 Avrupa Şampiyonası 1. eleme turu rövanş maçında Kıbrıs Rum kesimine konuk oldu. Ay Yıldızlar mücadeleye ilk karşılaşmada elde ettiği 35-28'lik galibiyetin avantajıyla çıktı. Milliler maçta ilk yarıyı 14-11 önde tamamladı. İkinci yarıda da üstünlüğünü koruyan Ay Yıldızlı ekip maçı 29-26 kazandı. Mücadelede 12 gol kaydeden Görkem Biçer karşılaşmanın en skorer ismi oldu. Bu sonuçla A Milli Erkek Hentbol takımımız 2024 Avrupa Hentbol Şampiyonası ikinci eleme turuna yükseldi.
Zor bir dönemeci hayırlısıyla bitirdik. Bizim adımıza gerçekten çok zorlu bir süreçti. Arka arkaya maçlar hem fizyolojik hem psikolojik anlamda bizi yıpratmıştı. Bugünkü maça da 14 kişiyle çıkmak zorunda kalmamıza rağmen takım inanılmaz bir mücadele örneği gösterdi. Tabii ki Kıbrıs bizim ayarımızda bir takım değil ama bugünkü maçta birbirlerine uyumu çok az olan oyuncu grubuyla oynadık. Maçta hatalar da yaptık ama mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayan bir takım vardı. Hepsine teşekkür ediyorum.
Yani önemli olan mücadele etmek yani. Böyle takımlara biz Türk hentbolunun bir seviye, buralarla oynamamız gerekiyor. Bir seviye üstün olmamız gerekiyor. Bakalım bundan sonra bir enerji, bir birliktelikle daha ileri gideceğiz.
Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü, Delo EHF Kadınlar Şampiyonlar Ligi 11. hafta maçında son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Vipers Kristiansand'i konuk etti. Kastamonu Merkez Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk bölümünde skor üretmekte zorlanan temsilcimiz rakibin farkı açmasına engel olamadı. Norveç ekibi Vipers ilk devreyi 6 sayı farkla 12-18 üstün kapattı. İkinci yarının başında farkı eritmeye çalışan Kastamonu Belediye rakibinin hızlı ataklarına engel olamadı. Bitime 10 dakika kala farkı daha da açmayı başaran son şampiyon Vipers Kristiansand maçı 24-35 kazandı ve 8. galibiyetine imza attı. Temsilcimiz Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü gelecek hafta sonu erteleme mücadelesinde İsveç ekibi Seyhaf'ı ağırlayacak.
Maça biraz tutuk başladık. Bu da farkın açılmasına sebep oldu. Daha sonra mücadeleyi bırakmadık. Ama böyle takımlara karşı oynadığımız zaman fark açıldığında geriye dönüş biraz zor oluyor. O yüzden tam geriye döndük diyemeyeceğim. Elimizden geleni yaptık. Sonuna kadar mücadele etmeye çalışıyoruz her zaman bütün oyunlardan. Şampiyonlar Ligi'nde ilk yılımız ve bizim için gerçekten zor bu ligde mücadele etmek. Ama elimizden geleni yapıp Kastamonu'yu en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
Very hard game. We play to Vipers.
Geçen aradan sonra Cuma günü ancak Kastamonu'ya dönebildik.
They win the championship last
Çünkü Metz maçımız vardı bildiğiniz üzere ve antrenman yapacak kadar yeterli vakit bulamadık.
We arrive in Kastamonu Friday morning. We don't have more time to prepare this game. We don't have more time to rest for this
Bu yüzden bizim için zor bir maçtı.
Kadınlar Hentbol Türkiye Kupası D grubu maçları tamamlandı. 22-26 Ocak tarihleri arasında Yozgat Rıza Kayaalp Spor Salonu'nun ev sahipliği yaptığı müsabakalara Yozgat Aile ve Sosyal Politikalar Gençlik Spor'la Süper Lig ekiplerinden Yalıkavak Spor, Üsküdar Belediyespor ve Ego Spor takımları katıldı. Oynanan 6 maç sonunda 3'te 3 yapan Yalıkavak Spor grup lideri olarak çeyrek finale yükselmeyi başardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Ego Spor'da grup ikincisi olarak Kadınlar Türkiye Kupası'nda son 8 takım arasında adını yazdırdı.
3 maç yaptık, 2 galibiyet aldık ve gruptan ikinci olarak çıktık. Bundan sonraki eşleşmelerde rakiplerimiz belli olacak.
Üçlü turnuva gibi maç yaptık. Çok şükür ikisini alıp bir tanesine yenilsek de turu atlamayı başardık. Kupalarda finalle kadar gitmeyi düşünüyoruz.
Bizim için büyük bir tecrübe oldu ligden önce. Güzel tecrübe edindik. Lige daha hazır çıkacağız.
Öncelikle şehrimiz adına çok güzel bir çalışma oldu. Güzel bir turnuva geçiyor. Bizim için de tecrübe oluyor. Büyüklerimizle maç yapıyoruz Süper Lig ekipleriyle. Onun dışında yabancı oyuncular da var. Onlar da bize tecrübe katıyorlar. Lig adına güzel bir tecrübe olacak. Biz iyi bir başlangıç yapacağız. Güzel geçiyor.
Mardin'in ev sahipliğinde gerçekleşen A grubu mücadelesinde Kızıltepe Spor Lisesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, Tekirdağ Spor ve İzmir Büyükşehir Belediyesi üçer maç oynadı. Artuklu Spor Salonu'ndaki müsabakalar sonunda İzmir Büyükşehir Belediyespor ve Tekirdağ Spor adlarını çeyrek finale yazdırdı.